Temel bir gün evinde otururken yanında birisinin olduğunu fark etmiş. Bir bakıyor ki Azrail. Azrail diyor ki Temel artık gitme vakti, gideceğiz. Temel yalvarıyor yakarıyor. Ula etme ba acık beş yıl daha var. Beş yıl daha yaşayayım ondan sonra gideruk diyor. Azrail diyor ki tamam diyor, bunu son isteğin olarak kabul ediyorum diyor. Sana beş yıl daha veriyorum diyor. Bizim Temel uyanık durur mu? Hemen gidiyor bir pilotluk kursuna. Ee, büyük yolcu uçağı taşımak için böyle sertifikalarını falan alıyor. Tabii beş yıl içinde usta bir pilota dönüşüyor falan. Yine böyle bir yolculuk esnasında artık Azrail beliriyor. Diyor ki Temel artık beş yılın doldu. Şimdi gitme zamanı. Temel tabii durur mu? Biliyorum benim vaktim doldu. Lakin arkada üç yüz tane yolcu var. Beni öldürürsen onlara yazık olmayacak mı? Azrail diyor ki ya Temel diyor sen beni saf mı zannettin? üç yüzünüzü bir araya toplayana kadar canım çıktı zaten diyor.